Beş tane çocuğum var. Eşimle, hanımla beraber. Biz bir de işte köyümüzde yaşıyoruz. Arıcılıkla uğraşıyoruz. Ziraat işiyle uğraşıyoruz. İşte tarla ekip biçiyoruz. 1993 yılından işte terörden, şiddetten dolayı köy boşandı. Tekrar köye geri dönüş yaptım. Kendi imkanlarımla işte bize, kendimize ait olan arazilerimizi değerlendirmeye çalıştım. Güvenlikten dolayı hep yasaktı. Yani giremiyorduk daha doğrusu. Böyle rahatça gelemiyorduk. İzin alarak, özel izin alarak geliyorduk köye. Yol gelince yeni bir ev yaptım. Betonlu bir ev yaptım. Biraz rahatlandık. Ondan sonra tarlalarımızı ekmeye başladık. Buranın balı çok güzeldir. Biz arı aldık. Evimizi yaptıktan sonra arı işine başladık. 500'e yakın kovan sayımız var, arımız var. Ailece bakıyoruz. Yarısı kara kovandır, diğer yarıları da fenli sandık kovanlardır. Ailece bakıyoruz. Ailemin geçimini bununla yapıyoruz. Ballar çok güzeldir. Bizim bu bölgenin balı meşhurdur.
Organik ballar özel müşterilerimiz var. Onlara gönderiyoruz. İstiyorlar. Sipariş üzerine gönderiyoruz. Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. 2 tonla 2,5 ton bal üretiyoruz. Abim de ev yapmış, yapmaya devam ediyor. Seneye yerleşecek nasip olursa. İnanıyorum ki köylüler de yavaş yavaş köye yerleşecekler. Köyde daha önceden 7 hane ev var idi. Bu 7 hane bayağı köy hayvancılıkla uğraşıyordu. Köyde bayağı köy geçimi güzeldi. Yani nüfus oranı da vardı. Tek yaşamak biraz sıkıcı. İnsanlar az olduğu için insanın canı sıkılıyor. Yani köylü herkes gelse buraya daha güzel olur. Süleyman Kara kendisi bu köyün dedesi, buradan gitmedir. Kendisi bu köylüdür. Kendisi Ankara'da yaşıyor. Allah ondan razı olsun. Geldi. Bu türbenle cami ikisi bir arada çok güzel bir yapımı yaptı.